Gönen Birlik Hemen'den herkese merhaba. Bugün Balıkesir Gönen Bakırlı Mahallesi'nde altı bin üç yüz metrekare tarla vasıfı arazinin şu anda önündeyiz. Tarlanın aslı tam toplam dokuz bin metrekare ama hisseli bir satış olacak burada. altı bin üç yüz şu anda satılık tarlanın. Direkt ön tarafından arka tarafının bitimine kadar yerin ee, bir tarafı satılık şu anda. İçerisinde seksen ve altmış adet ceviz ağacı bulunmakta tarlanın içerisinde. Kadastro yolu direkt cephemiz var. Yolumuz gayet düzgün. Her türlü araçta girilebilecek bir yol. Kış da olsa yaz da olsa her türlü bu yola herkes girebilir. Sıkıntısı yok. Elektrik panellerini karşı tarafta görebiliyorsun. Zaten prefabrik bir yapı var. Orada çekmiş abimiz panelinden elektriğini. Şu an onun elektriği var. Suyu içinde kendine bir depo yapıyor. Depodan bu şekilde bu tarafları yetiştirmek için de suyunu sağlayabiliyor. Bu kanaldan gerekirse suyunu çekebilirsin direkt yanımızdan. Veya ileriki büyük kanaldan suyunuzu çekebilirsiniz. Olduğumuz yerden Bakırlı Mahallesi, yani köy merkezine bir kilometre, Gönen merkeze dört kilometre olan bir yerdeyiz şu anda konum olarak. Ee, onun dışında hisse satışı, satışı olacağı için fiyat biraz daha uygun olacak burada. Ee, konum olarak İstanbul'la İzmir arasına yine iki buçuk saat, Çanakkale ile Bursa arasına bir buçuk saat mesafemiz var. Ekim için neden gördüğünüz gibi uygun bir yerdeyiz. Fiyat çok güzel. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun.